Erbeton'a bir alkış alalım mı? Sayın Erbeton'a teşekkür ediyorum. Değerli kardeşim vardı, ben de 10 tane almak istiyorum demişti. Hakkını helal et. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada sevgili dostlar, dernekçilik gönül işi. Ben de derneğe bağış yapmak istiyorum diyorsanız getirin bana verin, buradan isminizi bangır bangır bağıralım. Verdiğiniz paralar inşallah köyümüzün çeşmesine, camisine hayrınız olur. Evet sevgili dostlar, kalan tüm biletlerimizi Erbeton Sayın Orhan Er satın almıştır. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz ve tekrar bir alkış rica ediyorum. Erbeton için çok çok teşekkür ettim. Evet, bu sene yazın Erbaa'da bir sanatçı ortaya çıktı. O her zaman vardı ama o kadar güzel 3 klip yaptı ki. Önce Tokat'ın Bağları dedi. Onu siz benden daha çok tanıyorsunuz efendim hocam. Evet. 34 Malatya Yozgat Zonguldak 984. 34 Malatya Yozgat Zonguldak 984 plakalı araç sahibi, lütfen aracınızın başına diyoruz. Evet, o Erbaa'nın bağrında yetişen bir sanatçımız. Önce Tokat'ın Bağları dedi, muhteşem bir klip yaptı. Bizleri oynattı. Sonra Ceylan Gözlüm dedi. Bizleri ağlattı. Ve sonra bir klip çalışması, üçüncü eseri Değer Bildin diye muhteşem bir parça yaptı. Evet. Kim geliyor? Tahmin ettiniz mi?
Serkan Koca.
Kim geliyor?
Serkan Koca.
Aa, ne kadar ün yapmış bu Serkan Bey ya. Vallahi ne kadar. Şu sunuculara da bir klip olsa da ben de klip yapsam da ben de ünümü artırsam. Hazır mıyız değerli orkestra? Peki, Erbaa'nın bağrından kopan o muhteşem sesiyle yüksek alkışlarınızla Serkan Koca sizlerle. Evet, Serkan.
Selamlar olsun Serkan. Selamlar olsun bütün misafirlerimiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Herkese hoş geldiniz diyoruz. Herkese hoş sohbetler diliyoruz. Yemek yiyenlere afiyet olsun diyoruz.
Bir düşeni sona erdi, gidiyorum ceylan gözlü. Bir düşeni sona erdi, gidiyorum ceylan gözlü. Ayrılığın vakti geldi, gidiyorum ceylan gözlü. Nereye bakma öyle, diyeceğim varsa söyle. Haydi hakkın helal eyle, gidiyorum ceylan gözlü. Nereye bakma öyle, diyeceğim varsa söyle. Haydi hakkın helal eyle, gidiyorum ceylan gözlü. Sızılarım uyutmaya, acılarım unutmaya. Sızılarım uyutmaya, acılarım unutmaya, yani seni unutmaya gidiyorum ceylan gözlü. Nereye bakma öyle, diyeceğim varsa söyle. Haydi hakkın helal eyle, gidiyorum ceylan gözlü. Nereye bakma öyle, diyeceğim varsa söyle. Haydi hakkın helal eyle, gidiyorum ceylan gözlü.
Baktım uçuk sevdamaya, diliyorum haktan niyaz. Baktım uçuk sevdamaya, diliyorum haktan niyaz. Senin olsun baharlaya, gidiyorum ceylan gözlüm. Nereye bakma öyle, diyeceğin varsa söyle. Haydi hakkın helal eyle, gidiyorum ceylan gözlüm. Nereye bakma öyle, diyeceğin varsa söyle. Haydi hakkın helal eyle. Gidiyorum ceylan gözlüm. Alkışlar yok mu? Değerli dostlarımız, değerli ikizler. Öncelikle bu parçayı bana, benim için yazan değerli hocam, sizden de çok iyi tanıdığı Tokat Reşadili Dursun Elmas hocamın sizlere çok çok selamları var efendim. Alkış gelsin mi Dursun Elmas'a? Tanımayan var mı sizde? Gençler tanımaz belki ama. Öncelikle sözleri bana veren değerli hocam Dursun Elmas'a selamlar, saygılar olsun. Ondan sonrasında bu çalışmalarımda bana destek olan değerli üstadımız, bağlama üstadım Ergin Kavakçı. Kocaman bir alkış gelsin mi efendim ona? Klip çalışmalarımda olsun, beste yapmamda bana yardımcı olan değerli üstadım Ergin hocama çok çok teşekkür ediyorum. Evet, şarkılarımız, türkülerimiz olacak. Ondan sonra oynamalarımız olacak. Ta Kadı Vakfı'ndan gelen dernek başkanımız var. Ona da çok çok selamlar, saygılar duyuyoruz efendim. Bu etkinliği bizlere sunan, bizlere hazırlayan değerli dernek başkanımız Cevat Şenol'a, tabii ki de sadece onunla kalmıyoruz. Bu etkinlikte emeği geçen bütün dostlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri bir araya getiren, bizleri bu güzel günde buluşturan bütün emeği geçen dostlarımıza bir alkış gelsin mi efendim? Kocaman alkışlar onlara gelsin mi? Değil mi? Evet, devam edelim.